Herkese merhabalar. Bugün sizlere öğretim teknolojileri, öğretmenlik alan bilgisi ortak dersi biliyorsunuz. Bununla ilgili bir ders anlatımı olacak. Hemen başlayalım. Blog tek yazarlı, wiki ise çok yazarlı bir Web iki nokta sıfır uygulamasıdır. Yine alternatif değerlendirme sistemlerinden biri de e-portfolyodur. Eğitim bir süreçtir, kasıtlıdır. Değişme oluşur eğitim sürecinde, ömür boyu devam eder. Ama etkinlik olmayabilir eğitim süreçlerinde. Yine bireylerde bulunması beklenen eğitim yoluyla kazandırılan bilgi, beceri, alışkanlık ve tutumlara hedef denir. Hedefin üç alanı vardır. Bilişsel, duysal, psikomotor olarak ayrılıyor. Yine öğretim sisteminin öğeleri öğrenci, öğretmen, öğretim konusu, öğrenme öğretme süreçleridir. Okul yönetimi baş, başlıca ögemiz değildir öğretim sisteminin. Başlıca ögelerimiz öğrenci, öğretmen, öğretim konusu, öğrenme öğretme süreçleridir. Öğretim sisteminin ve sürecinin sistemli devam edebilmesi için kazanımlar öğretim etkinliklerinden önce belirlenmelidir. Öğrencinin derse karşı ilgi tutumu, öğrenip öğrenmeyeceğine ilişkin görüşleri öğrenme ürünlerini etkiler. Bu ifade duygusal giriş özelliğidir. Yine sosyal bilgiler dersinde öğrenilen ilke ve olguların sebep-sonuç ilişkilerini saptayan bir öğrenci Bloom'un taksonomisindeki analiz basamağını gerçekleştirmiştir. Çünkü neden sonuç ilişkisi kurabilmiştir burada. Yine kavrama düzeyinde öğrenmede öğrenci bilgiyi örnekle açıklar, kendi ifadesiyle açıklar, çizdiği şemayla gösterir, resmederek ifade eder. Çünkü kavrama düzeyine ulaşmıştır. Bloom'un en yüksek düzeyi kendini gerçekleşme düzeyidir aynı, aynı zamanda. Yine kitaptaki tanımı söylemesi bir kavrama örneği değildir. Çünkü aynen söylüyor. Kendinden, kendine ait bir şey yok gördüğünüz gibi. Yine e, Gagne'nin zihinsel beceri basamağına kare ile dikdörtgeni ayırt etme örneği verilebilir. Yani bir öğrencinin kare ile dikdörtgeni ayırt etme durumu Gagne'nin zihinsel beceri basamağına girmektedir. Tutumlu olmayı isteme tutum basamağıdır. Düzgün yazı yazma psikomotor bir beceridir. Sınava hazırlanmada etkin yol bulma bilişsel bir stratejidir. Yine Türkiye'nin coğrafi bölgelerini söyleme ise sözel bir bilgidir. E, Gagne'nin öğrenme ürünleri sözel bilgi, zihinsel beceri, bilişsel strateji, tutum ve psikomotor beceriler olarak sınıflandırılmaktadır. Öğretim, öğrenme, gelişim, yönetim ve e, teknolojilerin spesifik eğitim sorunlarının çözümüne uyarlanmış bileşkesine öğretim teknolojisi denir. Öğretim teknolojisi, öğretim, öğrenme, gelişim, yönetim ve teknolojilerin spesifik eğitim sorunlarının çözümüne uyarlanmış halidir. Yani özel bir alanı kapsıyor öğretim teknolojileri. Öğretim materyallerinin hazırlanmasında şu sorular cevaplandırılmalıdır. Öğretim materyali öğrenciyi güdüleyici ve ilgisini çekici olmalıdır. Öğretim materyali teknik özellikleri bakımından yeterli olmalıdır. Öğretim materyalinin kullanımı için gerekli kullanım kılavuzu olmalıdır. Yine öğrenciyi derse katabilir olmalıdır öğretim materyali.
Hareketli ve sesli filmler en etkili öğrenme sağlayan öğretim materyalleridir. Çünkü beş duyu organımızdan en fazla duyu organına hitap eden e, kesitte bulunur hareketli ve sesli filmler. Yine araç gereç seçilmesi sırasında sorulması gereken sorular şunlardır. Öğrencilerin bireysel özellikleri dikkate alınmış mı? Tekrar kullanılabilir mi? Öğrenciyi alıştırma imkanı sağlıyor mu? Gerçek hayatı yansıtıyor mu şeklinde. Yine son teknolojik gelişmeleri içeriyor mu sorusu sorulmasına gerek yok. Çünkü son teknolojik gelişmeleri içermeyebilir bir e, materyal. Yine teknoloji planlamasında mesleki gelişimi planlamanın temel amacı, temel amacı öğretmenlerin mesleki uygulamalarını geliştirmek için teknolojik açıdan zengin öğrenme fırsatları sunmaktır. Yani mesleki gelişim açısından teknoloji ne olarak planlanıyormuş? Öğretmenlerin mesleki becerilerini geliştirmek, e, teknolojik açıdan zengin öğrenme fırsatları sunmakmış. Yine teknoloji entegrasyonunu öğrencilerin teknoloji kullanımları, öğretimin teknolojiyi algılama biçimi, tutumu ve kullanımı, teknoloji destekli uygulamaların okul içinde yürütülme biçimi etkilemektedir. Bilgisayar yazılımı kullanmak isteyen öğretmen hazır yazılım seçerken öncelikle öğretim programına uygun olmasına dikkat etmelidir. Çünkü öğretim programına uygun olmayan bir materyal hani kazanımları yansıtmaz. Öğrenci burada bir kavrama düzeyine ulaşamaz. Yanlış materyal kullandığı için. Burada da çok önemli görüyorsunuz. Öğrencilerin hücreyi iyi anlayabilmeleri için hücre modeli kullanmayı düşünen bir öğretmen. Öncelikli amacı soyut kavramları somutlaştırmadır. Çünkü hücre bildiğiniz gibi bir soyut bir kavram. Hani canlının en küçük yapı taşı hücre dedik mesela. Öğrenciyi anlatıyoruz. Bu soyut bir kavram. Bunu somutlaştırmak için ne yapar? Öğretmen hücre modeli kullanır. Buradaki amacımız soyut kavramları somutlaştırmadır. Eğitim teknolojisi öğrenme öğretme süreçlerinin tasarlanması, uygulanması, değerlendirme ve geliştirilmesi sürecidir. Öğrenme öğretim ortamının en etkin şekilde düzenlenmesi için gösterilen sistematik ve planlı etkinlikler bütününe öğretim teknolojisi denir. Eğitim teknolojisi öğretim teknolojisini kapsıyor. Bunu da unutmayalım. Bilgisayar okuryazarı programlama dillerini basit değil ileri, ileri düzeyde bilmesi gerekmez. Yani bilgisayarı açmayı kapamayı bilen bir kişiyle C dilini yazan ya da diğer programlama dillerini bilen, en üst düzeyde bilen bir kişi, ikisi de bilgisayar okuryazarıdır. En basitten en üst düzeye kadar hepsini biz bilgisayar okuryazarı olarak alabiliriz. Medya okuryazarlığı her türlü medya mesajlarını ulaşma, bunları çözümleme, değerlendirme, iletme becerisidir. Basit düzey bilgi bilenle bilen de bir bilgisayar okuryazarıdır. Yani bilgisayarı açıp kapayan birisi de bir bilgisayar okuryazarıdır. Çünkü belli bir bilgi birikimi var bu insanın. Yine E B A iki bin on iki yılında kurulmuştur. Eğitim fakültesi öğrencileri E B A'ya girebilir kendi bilgileriyle. MEB'in öğretim e, yönetim sistemi haline gelmiştir E B A şu an. E, bayağı bir geliştirildi E B A şu an uzaktan eğitim sürecinde. Yine bilgisayar destekli öğretim projemiz Fatih Projesi'dir.
Podcast ses dosyalarının hedef kitleye ulaşmasını sağlayan bir programdır. Web, Web iki nokta sıfır uygulamasıdır. Sınırlılıkları süre sınırı vardır podcast'in. Hani sesli bir e, uygulama yapıyorsunuz. Şu an yaptığımız gibi YouTube'da ya da başka kanallarda paylaşıyorsunuz. Ama mesela bir süreden sonra ben bu dersi kırk dakika anlasam mutlaka on dakikadan sonra dinlemez. Yani insanlar e, dinlemek istemez. Bu, bu süre sınırını gösteriyor. Ve anında soru sorul, sorulamıyor. Mesela bu videoyu çekiyoruz. Mesela bir soru sormak isteyen birisi olduğunda soruyu soramıyor. Çünkü videoyu sonradan yüklüyorsunuz. Podcast'te de bu şekilde. Bu nedenle anında soru sorma e, sorunu var. Sınırlılıkları anında soru soramama ve süre sınırıdır. Yine storyboardlar resimlerin bütünsel olarak paylaşılmasını sağlayan bir uygulamadır. Yine Global School, SchoolNet'ten proje konu paylaşımı yapılabilir. Bu şekilde Web iki nokta sıfır uygulamaları. Birçok Web iki nokta sıfır uygulaması var. MindMaster, yine Kahoot diye birçok uygulama var. Yine bilgisayar destekli öğretimde bunlar da öğrencilerde kavrama düzeyine ulaşmalarında, ders etkili kılmada çok etkili yöntemler. Öğretmenlerin bunları kullanmaları dersin anlaşılması açısından yararlı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.